Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. Canlıların ortak özelliği konusuyla başlıyoruz. Birinci sorumuzda aşağıdaki verilenlerden hangisi tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir diye soruyor arkadaşlar. Yani biz size dersin başında 11 tane madde vermiştik canlıların ortak özelliği ile ilgili. Aslında o maddeleri soruyor. Burada hangileri var, hangileri yok diye arkadaşlar. Birincisi A şıkkında eşeysiz üreme demiş. Eşeysiz üreme bütün canlılar, tüm diyor arkadaşlar. Bütün canlıların yapabileceği bir şey değil. Bazı canlı gruplarının yapabildiği bir eylem. İkinci B şıkkında oksijenli solunum diyor arkadaşlar. Oksijenli solunumu da bütün canlılar yapamaz. C şıkkında enerji kullanımı. ATP'yi anlattığımızda şunu söyledik arkadaşlar sizlere. Her hücre kendi enerjisini kendisi üretmek zorunda ve hiçbir hücre enerjiyi hücrenin dışına gönderemiyor. Yani ve uzun sürede depolayamıyor. Kendisi üretip kendisi de tüketmesi gerekiyor. Ondan dolayı tüm canlılar kendi enerjilerini üretmek zorundalar arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı ama diğer şıklara da bakalım. D şıkkında organik besin üretimi diyor. Bunu ototrof canlılar yapıyor. Yani bütün canlılar bunu yapamaz arkadaşlar. Karbondioksit özümlemesi yine bunu yine ototrof canlılar yapıyor. Tüm canlıların karbondioksit özümlemesini yapıyor dememiz söz konusu dahi değil. O zaman cevap C şıkkı. İkinci soru biraz çeldiriciliği yüksek bir soru arkadaşlar. Tuzağa düşürecek bir soru. Şimdi soruda diyor ki canlıların gerçekleştirdiği 3 tane olay vermiş. Bu olaylardan hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilebilir diyor arkadaşlar. Birincisi polimer maddelerin hidrolizi. Şimdi normalde polimerlere örnek verelim. Kimler bunlar? Karbonhidratlar ve proteinler mesela polimerdir. Bütün canlılar dışarıdan beslenirken değil mi? Karbonhidratları alırlar, onları monomerlere parçalarlar hidroliz işlemiyle ve o monomerleri de kendi metabolik faaliyetlerinde kullanılırlar. Hani bu kulağa bütün canlıların yapabileceği gibi bir şey geliyor. Ama arkadaşlar bu durumun bir istisnası var. Parazit canlılar. Parazit canlılarda sindirim enzimleri gelişmemiştir. O yüzden bunlar polimerlerle değil de direkt canlının konakçının içinde yaşarlar ve monomerlerle beslenirler. O yüzden birinci öncülümüzü parazit canlılardan dolayı doğru kabul edemiyoruz arkadaşlar. İkinciye bakalım. ATP sentezi biraz önceki soruda da açıkladığımız gibi bütün canlılar kendi enerjisini üretmek ve kendi içerisinde zaten tüketmektedirler arkadaşlar. Bunu yapmak zorundadır yaşamını devam ettirmek istiyorsa. Üçüncü öncülümüzde karbondioksit özümlemesi var. Biraz önce de söyledik bunu. Bunu fotosentez yapan canlılar yapabiliyor. Besin yapımında kullanıyorlar karbondioksiti. O yüzden bütün canlıların bunu yapması mümkün değil. Yine cevabımız yalnız 2. Devam edelim.
Aşağıdaki verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilemez diyor arkadaşlar. A şıkkında enzim sentezleme. Bütün canlılar ribozom organeline sahip miydiler? Evet. Ribozom organelinin görevi neydi arkadaşlar? Protein sentezlemek. Enzimlerin ana maddesi neydi? Proteindi. Bütün canlılar kendi metabolik faaliyetlerinde kullanacakları enzimleri, proteinleri kendi genetik yapılarına göre değil mi? Kendi genetik şifrelerine göre sentezliyorlar arkadaşlar. Yani bütün canlılar ne yapması lazım? Kendi enzimlerini üretmesi gerekiyor arkadaşlar. İkincisi hücrelerden oluşmak. Evet, canlı olmanın temel koşulu zaten en az bir tane hücreye sahip olmaktı. Üçüncüsü C şıkkına baktığımızda uyarılara tepki gösterme. Bu 11 maddenin içerisinde bu da var. Uyarılara her canlı mutlaka bir uyarana tepki gösterir arkadaşlar. Aynı uyaran olmak zorunda değil ama her canlı mutlaka bir uyarana tepki gösterir. D şıkkında mayoz bölünme deniyor. Arkadaşlar mayoz bölünme eşeyli üremenin bir bölünme şeklidir. Bütün canlılar eşeyli üremek zorunda değil. Bütün canlılar da zaten eşeyli üremiyorlar. O zaman bunu bütün canlılar için ortak olarak alamam ben. Metabolizma için enerji üretme. Dikkat edin, bu enerji konusunu ATP üretimi olarak ifade edilebiliyor. Metabolizma için enerji üretme deniyor. Yani farklı şekilde böyle farklı kelimelerle ya da farklı şekilde ifade ederek bizim karşımıza sürekli kırılıyor. O yüzden lütfen bunu güzel öğrenelim. Metabolizma için enerji üretme bütün canlıların yapmak zorunda olduğu bir şey arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Bu güzel bir soru arkadaşlar. Bir şema verilmiş. Kesişim iki tane kümemiz var. Kesişim kümesi var. Ve bize diyor ki prokaryotla ökaryot canlıların ikisinde de kesinlikle ortak olarak bulunan bir özellik söyleyin. Yani hem prokaryotlarda olacak hem ökaryotlarda kesinlikle bulunacak arkadaşlar. Prokaryot, ökaryot neydi? Prokaryot arkadaşlar zarla çevrili çekirdeği ve zarlı organelleri olmayan hücrelere, hücre tipine sahip canlılara verdiğimiz addı arkadaşlar. Ökaryot canlılar neydi? Bunların hücre tipine baktığınız zaman çekirdek ve zarlı organelleri vardı arkadaşlar. Prokaryotlar kimlerdi? Bakteri ve arkelerdi. Ve diğer kalan 4 alem ökaryotik özellik gösteriyordu. Şimdi ikisinde de olan bir şey aslında bütün canlılarda olan bir şey arkadaşlar. Yani yine canlıların ortak, tüm canlılarda bulunan bir ortak özellik. Yine 11 maddeyi bize soruyor bu soruda da. Şıklara bakalım. Çekirdeğe sahip olma. Arkadaşlar bu ikisinin ayrımında zaten bu var. Çekirdeğe sahip olma hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda görülen bir özellik değil.
Sadece ökaryotlarda görülen bir özellik. Oksijenli solunum yapma. Oksijenli solunum da yine bütün canlı gruplarında, yani kesinlikle ikisinde de vardır diyebileceğim bir özellik değil. Eşeysiz üreme yine öyle aynı şekilde arkadaşlar. Olabilir de, yani ikisinde, iki canlı grubunda da görülebilir. Olabilir ama kesinlikle ikisinde de vardır diyemem arkadaşlar. Hücre zarına sahip olma kesinlikle diyebileceğim bir özellik. Neden? Çünkü bütün canlılar hücrelere sahiptir. Hücre de 3 kısımdan oluşur arkadaşlar. Hücre zarı, sitoplazma ve kalıtım materyali. Bu bütün canlılar için ortaktır. Bir de ribozom organeli arkadaşlar. Bu dört şey bütün canlılar için ortaktır. E şıkkına bakalım. E şıkkında da fotosentez yapma diyor. Zaten o bütün canlılar için ortak bir özellik değil. Bazı canlı grubunun yaptığı için kesinlikle ikisinin de buradan hani iki canlı grubunda da görülür kesinlikle demem mümkün değil arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuzda incelenen herhangi bir canlı aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmayabilir demiş. Yani bir canlı veriyor bize. Bunlardan 4 tanesine sahip olacak. Bu daha çok ne olur? Bütün canlıların olmak zorunda olduğu canlıların ortak özelliğidir. Yani siz canlıysanız bu koşulları sağlamak zorundasınız. Mesela şıklara bakalım. Boşaltım ile homeostazini koruma diyor arkadaşlar. Bütün canlılar boşaltım yapmak zorunda mı arkadaşlar? Aynı şekilde boşaltım yapmak zorunda değil ama bütün canlılar boşaltım yapmak zorunda. Bir hücresinden çok hücrelisine kadar. Bu bütün canlılarda olmak zorunda olan bir özellik. Evet. Buna sahip olmak zorunda yani. Sahip olmama diye bir durumu söz konusu değil. B şıkkına bakalım. Adaptasyonla yaşadığı çevreye uyum sağlama. Yine bunu bütün canlılar yapmak zorunda arkadaşlar. Yapmayabilirsin deme lüksüm yok burada da. Üreyerek neslini devam ettirme. Yine bütün canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. D şıkkında da hücre bölünmesi yaparak büyüyebilme demiş. Arkadaşlar şimdi bütün canlılar hücre bölünmesi yaparak büyüyemez. Neden? Çünkü tek hücreli bir canlı bölündüğü an çoğalmış olur. Peki o nasıl hocam büyüyecek? Sitoplazma artışıyla. O yüzden bunu yapmak zorunda değil yani herhangi bir canlı mutlaka büyümesini bölünerek sağlamak zorunda değil arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. E'ye de bakalım. Solunumla enerji elde etme. Yine bu da bütün canlıların yapmak zorunda olduğu bir faaliyet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Canlılarla ilgili hücresel yapıya sahip olma, protein, ATP sentezleme, inorganik maddelerden glikoz ve vitamin üretme. Yine hangileri bu öncüllerden hangileri tüm canlılar için ortaktır diye baktığımızda hücresel yapıya sahip olmak zaten canlı olmanın birinci koşulu. Yani en az bir tane olacaksa da hücreniz olmak zorunda.
Protein ve ATP sentezi zaten yani çok soruldu şu ana kadar mesela şu an kazanım testinde. ATP sentezi demek kesinlikle bütün canlıların yapmak zorunda olduğu bir şey. Protein sentezi arkadaşlar, proteinler canlıların ana yapı elemanıdır. Aynı zamanda enzimlerin de ham maddesidir. Her canlı proteini kendisi üretir ve bütün canlılarda da zaten proteinin yani üretildiği organel olan ribozom ortak bir organeldir. Ondan dolayı bütün canlılar protein sentezi ve ATP sentezi yapar diyebiliriz. Üçüncü öncülümüzde inorganik maddelerden glikoz vitamin üretimi. Bu ototrof canlıların yaptığı bir eylem arkadaşlar. Onlar bunu yapabilirler. O yüzden üçüncüyü bütün canlılar yapar diye ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. Evet. Yani sorulara dikkat ederseniz belirli kavramların etrafında dönüyor. Mesela ATP çok önemsenmiş. Bir sürü soruda tekrar tekrar soruldu arkadaşlar. Enerji üretmek, bütün canlıların enerji üretmesi kazanım sorularının içerisinde tekrar tekrar soruldu. Şimdi bakın burada bir görselimiz var ve bu görselde 4 tane farklı canlı gösterilmiş. Bu bakteri arkadaşlar, mikroskobik bir canlı. Burada bir arı var, burada bir bitki var, burada da böcek yiyen bitki var. Bunların özelliklerine bakacak olursak buradaki bakteri prokaryotik bir canlıdır arkadaşlar. Ve buradaki arı ökaryottur. Bunların üçü ökaryottur. Yalnız arı heterotroftur. Yani besinini kendisi üretemez, dışarıdan alır. Bitki burada kendisinin besinini üretebilir arkadaşlar. Ototroftur. Buradaki böcekçil bitki de hem ototrof hem heterotroftur. Yani hem arının özelliğini gösterir hem de bitkinin özelliğini gösterir. Nasıl yapar bunu? Azotça fakir topraklarda yaşadığı için buradaki sinekleri sindirerek oradaki azotu kullanır arkadaşlar. Aynı zamanda da yine fotosentez yaparak da kendi besinini üretir. O yüzden bunun için hem ototrof hem de heterotrof tanımını kullanırız. Şimdi canlı gruplarımız bunlar. Şimdi bunun ışığında soruya bakalım arkadaşlar. Hangisi doğrudur diyor. Evet bakalım. Hücrelerinde çekirdek taşır. Arkadaşlar bunun üçü ökaryot olduğu için hücrelerinde çekirdek taşır. Ama bakteri prokaryot olduğu için arkadaşlar çekirdek taşımaz. O yüzden birinci öncülümüz doğru değil. İkiye bakıyoruz. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar diyor. Arkadaşlar besinlerini şu üçü hazır alabilir. Evet ama buradaki bitkimiz besinlerini hazır almaz. Kendisi ne yapar? Üretir arkadaşlar. Ototrof bir canlıdır. Üçe bakıyoruz. Solunumla metabolizmaları için gerekli enerjiyi üretir. Yine arkadaşlar enerjiyle ilgili, yine enerjinin de geçtiği hatta doğru cevap olduğu bir sorumuz. Artık bunu inşallah öğrendik. Bütün canlılar kendi enerjilerini üretmek zorundadırlar. Biz bu işleme de solunum adı veriyoruz. Bunun çeşitleri var mı? Var tabii ki. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon gibi de çeşitleri var arkadaşlar.
Evet, yani bütün canlılar solunum yapmak zorundadır ama bütün canlılar oksijenli solunum yapmak zorunda değil. Bu ayrıma lütfen dikkat edelim. Bu sorumuzda da arkadaşlar aşağıda kelimeler vermiş. Burada da tanımlar vermiş. Hangisi açıkta kalacak ona bir bakalım. Şimdi yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmek için gerekli enerjinin sağlanması. Bu solunum arkadaşlar. Solunumun tanımı, o yüzden bu var. Yapım ve yıkım reaksiyonları sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması. Atık görüyorsanız, vücuttan uzaklaştırma görüyorsanız arkadaşlar direkt boşaltımı eliyorsunuz. Çevresel değişimlere rağmen kararlı bir iç denge, iç yapı gördüğünüz an arkadaşlar homeostaziyi eliyorsunuz. Neslin devamı için canlıların çeşitli şekillerde sayılarını artırmalarına üreme diyoruz arkadaşlar. Şıklarda olmayan metabolizma olacak. Evet. Bu sorumuzda da canlıların organizasyon basamaklarını küçükten büyüğe doğru sıralamamız istenmiş arkadaşlar. En küçük yapımız neydi? Hücreden daha küçüğümüz arkadaşlar. Atoma kadar giden de var ama bu sorumuz atoma kadar inmemiş. Hücre, organel, doku, sistem ve organizma içerisinde kalmış. Bunların içerisinde arkadaşlar baktığımızda en küçüğü organeldir. Organeller hücrenin değil mi sitoplazmasında yer alan ve belli görevler için özelleşmiş yapılardır. O yüzden o zaman en başta neyin olması gerekir? Organel olması gerekiyor. Evet. Organeller birleşince de ne oluşturuyordu arkadaşlar? Hücreyi oluşturuyordu. Aynı tip hücreler bir araya geldiği zaman dokuları oluşturur arkadaşlar. Dokular bir araya geldiği zaman sistemleri, sistemler de bir araya geldiği zaman organizmayı oluşturur. Cevabımız D. 10. sorumuza geldik. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan solunumun amacı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmiştir demiştir. A şıkkına bakıyoruz. Metabolizma faaliyetleri sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması. Arkadaşlar solunum demek bu değil. Bu neydi? Boşaltım. Atık maddeler ve uzaklaştırma deyince aklımıza boşaltım gelecekti. B şıkkına bakalım. Canlılığın devamı için gerekli olan metabolizma faaliyetleri için enerji sağlamak. Evet arkadaşlar, yani solunumun tanımı bu. Canlının hayatını devam ettirebilmesi için gerekli enerjiyi sağlamak. Bunu da farklı yollarla yapabiliyordu. C şıkkına da bakalım. Neslin devamı için genetik yapının korunarak birey sayısını artırmak. Bu üreme arkadaşlar. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayarak yaşama şansını arttırmak. Bu adaptasyon. Büyüyüp gelişmek amacıyla ihtiyaç duyulan maddeleri vücuda alınması. Bu da beslenme arkadaşlar. Bizim sorumuzun cevabı Bursa olacak. Evet, son soruya geldik.
Canlıların gerçekleştirdiği faaliyetlerden hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. Tüm, yani yine canlıların ortak özelliği arkadaşlar. Eşeysiz üreme bütün canlılar için ortak olamaz. Oksijenli solunum bütün canlılar için ortak olamaz. Enerji kullanımı bütün canlılar için ortaktır. Arkadaşlar dikkat ederseniz Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınladığı kazanım sorularında yani enerjinin kullanımı çok sıklıkla yani vurgulandı, bir sürü soruda karşımıza çıktı. Bu da yine size yazılıda soru olarak karşınıza gelebilir. Size bu konuyla ilgili önerim o yazdığımız 11 tane maddeyi bilin, öğrenin arkadaşlar. Onları öğrendiğiniz zaman canlıların ortak özellikleriyle ilgili soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Kolay gelsin.